Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Sevgilim olsa da aldatsa diyeceğim de o da yok işte.
Başka biriyle aldattıysa tabii ki hayır.
Eğer beni böyleyken aldatıyorsa dünyanın en gerizekalı insanıdır herhalde.
That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker. West side, bad boy killers, you know.
Zor affederim. Hatta çok zor affederim. Niye affedeyim ki? Affetmem yani.
Vay canına. Ne diyor bu?
Yok.
Dünyada tek bir kız yok. Şu caddeye çıksam bile elimi sallasam elisi yani. Çok şükür yakışıklıyım.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.